Hocam öyle mi yaptınız kendilerine?
Allah.
Ha?
Öyle mi yaptınız da?
Evet.
Şu an çekiyor mu bize?
Çekmesi lazım öyle. Bacanak görüşlerini alalım.
Şu an neredeyiz? Antalya,
Ara ara.
Alara Göl sefasından ayrılmış bulunuyoruz. 4 tane balık tuttuk. Üçünü Yüksel Hoca, birini ben tuttum.
Yemek.
Balıktan birini yedik, üçü kaldı.
Ne oldu?
Öyle mi oldu?
He.
Yapma ya.
Birini ben yedim.
Tavuklar
Bunlar yemediler. Her şey çok güzeldi.
Ya.
Sen baktık mı de?
Yaşattığı için Allah razı olsun ya.
He?
Baktık mı sen de? Bana baktık mı sen de?
<laughs> Tamam.
Nasıldı?
Nasıl?
<laughs>
Nasıl?
Valla çok baktın ya. Daha nasıl bakacağım bacanak? Çok güzeldi her şey. 10 numarada. <laughs> Daha ne olacak ya? Daha nasıl bakacaksın? Çok güzel baktın. Gözlüklerimi de takayım.
Ama bunun baktığı da acayip ya.
Tarihte ve
Bugün <clears throat> günlerden pazartesi
Ay süt püt un.
09 09 2013 Pazartesi.
09.09.2013 Pazartesi günü saat 18.40 Antalya Alara Göl kenarından ayrılıyoruz şu an.
Bırt.
Hedefimiz Akdeniz.
<laughs>
Daima ileriye gidiyoruz şu an. Durağımız muz bahçeleri.
Değil. Maalesef burada öyle bir şeyler yok.
Öyle mi?
Teyze
Şu an güneş batmak üzere. Hava oldukça ılık. Gayet çok güzel.
Sıcak yemek.
Duman içi aratmayacak güzel bir hava var.
Açma camı.
Şu an güneş gözüme vuruyor.
Gözlük var ya lan. Benim gözüme vuruyor.
Bacanan gözüne vuruyor. Şu an araçla ilerlemekte zorlanmaktayız.
Şurada. Lan bir de kaza yapıyoruz.
Manavgat'ın köyleri bacanak bunlar. Burada.
Manavgat'ın
Bu Alara var ya. Alara çayı Alanya ile Manavgat'ın arasındaki sınır.
öyle mi?
Ha.
Bunlar seralar.
Bunlar seralar.
Buralarda toprak verimli olduğu için
Birinde
para buralarda dönüyor.
Ya ben sanki gittim ben çıktım İstanbul.
Buralarda arsalar ve tarlalar çok değerli. Doğa güzel.
Nerede?
Denize yaklaşık 8 kilometre civarında uzaklıktayız.
Da Allah'ım ne kadar yazısın. Koyamadım çok aklımda. Bu kadar Hatta gelmiş.
Piknik yerimiz çok güzeldi.
Bunun reçeli
Dağdı, yani esiyordu. Hiç sıcaklık çekmedik.
Lö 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 lö.
Canlı balıkları gördük. Doğa harika.
Koma gene.
Karşıda güzel bir köy var, Şirin.
Şirin Baba. Bu bizim bebetimiz.
Mehmet Eren otur. Otur. Teyzeni de çeksin.
Mehmet Eren, otur oğlum.
Görüşlerini alalım. Ben sadece bir şeyler bilemedim. Sadece yaman bana
Şu an Hacer Hanım'ın da görüşlerini almak istiyoruz.
Sen benim konuşuyor. Çok demişim de konuşamıyorum ya.
Hacer çok mangal yemiş. Et yemiş.
Ha, mangal yemiş.
Gerçekten bakım 10 numara.
Yok lan ne bak ya.
10 üstünden 10.
Canım de konuşuyor.
Yarın aa, ne oluyor?
Bizi de davet ederiz.
Bacanan sayesinde iyi bir tatil yapıyoruz. Çok güzel geziyoruz, yiyoruz, içiyoruz.
Bu arada top ağlara gidiyor.
Yarın da Aqua Park.
Hadi.
WW
Yarın Aqua Park,
Park.
Sen de engellilere haber veren bir şeyler gibi.
eğlence sınırsız.
Aynı göz. Biraz seri konuş.
Seri konuştu mu tespit bak. Yavaş yavaş konuşun ki biraz şey olsun size.
Vakitten şey mi yapıyor?
<laughs>
Tabii.
Ne diyecek değil mi Zenge?
Seri konuştu mu konuşacak bir şey kalmaz.
Çorapla gel.
Kameraya el salla.
Şirin
Hadi.
Sol tarafta seralar var. Domates, biber, salatalık, patlıcan,
Sanki yok sen Bu ağaçtan ya işte.
zeytin ağaçları var. Sol tarafta.
Senin gibi. Hayır.
Gerçekten şu mevsimde Eylül ayında Antalya'ya herkesi gelmeye davet ederim.
Ne? Neyse.
Gelmesini isterim. Çünkü hava çok güzel.
Yeter. <laughs> Annem akşam çok soru dedi ya.
Hayat güzel.
Aydın'a soruyor sanki inanmıyor.
Antalya'da insan yaşlanmaz.
Ya.
Gençler.
Yüksele bir 30 yıl sonra göre.
Sen şuradan.
Belki ben de seneye buraya komple taşınmayı düşünüyorum.
Oley.
Oley.
İşte buralarda ne iş yapmayı düşünüyorsun? Görüşlerini alalım.
Evet.
Buralarda fark etmez. Para kazanmak için ben iş bulurum. Amaç çalışmaksa adomani burası yani fark etmez. Otelde çalışırım.
Doktorluk yapar.
Ondan sonra
Doktor yazır beni sen acaba.
Doktor, doktor.
ek işler yaparım. Taksicilik yaparım.
Doktor, doktor.
Alışveriş yaparım.